Merhabalar. Mersin Erdemli ilçesi Kanlıdivane Ören yerindeyiz. Burada Kanitellis'in de içinde yer aldığı, işte eskiden şurada resimde görmüş olduğunuz gibi zeytinyağı ve şarap yapılan bir yer burası. Şu şekilde bir göçük oluşmuş burada. Obruk oluşmuş. Bayağı geniş bir obruk. Şurada da hemen obruğun yan tarafında şurada zeytinyağı ve şarap üretimi yapılıyormuş. O dönemde yaşayan insanlar geçimini burada yaptıkları ürünlerle sağlıyorlarmış. Şurada gördüğünüz gibi halen o dönemde kullanılan alet edevatı görebilirsiniz şu şekilde. Şu görmüş olduğunuz karşıdaki yer tarihi bir kilise yine. Burada Türk mezarları da var. Yani bizlere ait, Müslümanlara ait mezarlar da var. Bunu da sorduk biz buradaki görevlilere. Daha önce çok eski dönemde, yani 1900'lü yıllarda ve ondan sonraki 1940'lı, 1960'lı yıllarda bu bölgede buradaki yerel halk yaşıyormuş. Hatta tapulu arazileriymiş yani. Görevli bize o şekilde söyledi. Daha sonra işte Kültür Bakanlığı burayı ören yeri olarak, milli park olarak ilan ettikten sonra bu bölgede, bu yer içerisinde yaşayan insanları başka yere nakletmişler. Ama işte o insanlar mezarlarını gördüğünüz gibi bu şekilde burada defnetmişler, gömmüşler. Yani burası bir daha önce Türklerin yaşamış olduğu bir yermiş. Onlar da mezarlarını buralara yapmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Karşıda yine tarihi bir yer daha var. Oraya da gideceğiz birazdan. Burası seyir terası. Yine dediğim gibi obruğu görmek için yapılmış bir yer. Evet. Tekrar merhabalar. Kanlıdivane'nin en üst bölgesindeyiz. Burada Aba isimli bir bayanın kocası için yaptırmış olduğu bir mezarı görüyorsunuz. Aba'nın mezarı diye geçiyor burası. Milattan sonra 2. yüzyılda yaptırılmış bu mezar anıtı. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şöyle tarihçesinin olduğu yer, tabela. Gerçekten şöyle aşağısı gördüğünüz gibi tam karşısı Akdeniz. Çok da güzel manzarası var. Mezarın olduğu yerin tam karşısı deniz manzarası. İşte tam mezarın da alt bölgesi eski Kanlıdivane bölgesinin Kilikya bölgesi, daha doğrusu Kilikya ismi. Yaşam alanı yeri. Evet. Kanlıdivane'deki büyük kilisenin önündeyim şu anda. Gördüğünüz gibi hemen sağ tarafında o büyük obruk var. Şöyle bayağı bir derin orası. Orası büyük kilise diye geçiyor. Şöyle kilisenin girişi. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi obruk. Üç ayak mezar anıtının olduğu yerdeyim şu anda. Karşıda gördüğünüz Aba'nın yaptırmış olduğu mezar anıtı. Onun tam sol tarafında, yani doğu istikametinde üç ayak mezar anıtı var. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada 3 tane mezar var. En büyüğü şu tam karşımızdaki. Onun hemen sağ tarafında bir tane var. Ön tarafında 2 tane var. Şu şekilde yine ön tarafta bir tane karşıda var. Bir tane de bu sağ tarafta var mezar yeri. Bu şekilde arkadaşlar burası da. Hemen ben size tabelasını da göstereyim. Tekrar merhaba. Kanlıdivane'nin 700 metre batısında yine tekrar Kanlıdivane'deki tarihi anıt bölgesine ait mezarların olduğu bir yer var. Burada tek fark, Aba denilen bir bayanın figürü var burada. Kanlıdivane'deki en büyük mezar anıtını yaptıran bayanın burada şu görmüş olduğunuz gibi kayaya oyulmuş bir heykeli var. Şu görmüş olduğunuz oyukların hepsi kaya mezarı arkadaşlar. Şurada yine 3 tane figür var. Bunların kim olduklarını bilmiyorum. Onun haricinde bir de şurada, şu bölgede Şöyle. Burada da çok ilginç bir figür var. Kaya figürü. Kayaya oyulmuş figür. Dikkat ediyorsanız yatmış, sol tarafına yatmış olan bir insan figürü var. Kafasını sağ omzunun üstüne koymuşlar. Ne anlam içeriyor onu anlamadım yani. Niye öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Altında Roma yazıları yazıyor. O taşta Roma yazıları var. O döneme ait yazılar mevcut. Her bir kaya odasının üstünde mezarın kime ait olduğu yazıyor sanırım.